Burası Sednaya Hapishanesi. Esad'ın yeryüzünde insanlar için oluşturduğu cehennem. Buraya cehennem demek bile neredeyse az kalır. Çünkü her noktada katliamın izleri var. Hapishanenin yerleşkesinde bir başka bina altında kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ ile birlikte idam sehpası bulduk. İşte bu kancaya, bu makara sistemine insanların kafaları geçiriliyor. Bu halata geçirdikten sonra halatın diğer ucundan rejim askerleri çekerek insanları işte bunu da devirip burada infaz ediyordu, katlediyordu. Her hafta elliden fazla insanın burada katledildiği söyleniyor. Ama kesin kayıtlar bilinmiyor. Çünkü hapishanenin kayıtlarının tutulduğu noktalar tamamen rejim askerleri tarafından yakılarak kül edilmiş ve böylece kayıtlar da yakılmış. Ama kamyonların geri geri yanaşarak insanları katledi, katledi, kamyonlara yüklediği noktalarda tespit edildi. Burası da hapishane içerisinde bulunan bir başka infaz masası. İnsanlar işte bu idam sehpasına çıkarılıyordu ve bu halatla asılıyordu. İnsanları astıktan sonra insanların cansız bedenlerini işte buraya yanaşan kamyonlara yüklüyorlardı. Bu kapılar açılıyor, kamyon buraya geri geri yanaşarak insanların, ölülerin bedenlerini kamyonlara dolduruyorlardı.